Servus, liebe Freunde, liebe Sportsfreunde. Also heute ist letzte Trainingseinheit. Samstag findet die Bezirksmeisterschaft statt. Das ist auch zum Beispiel eine gute Gelegenheit, um es mal zu testen, wenn man jetzt fastet. Im Monat Ramadan sind wir ja, heute ist der fünfte Tag. Und dann will ich auch mal sehen, wie sich das entwickelt. Also Training läuft problemlos, weil du kannst ja mindestens zweimal am Tag essen. Du isst abends beim Fastenbrechen und morgens isst du nochmal. Und wenn du über die Zeit, wo du essen darfst, also von abends bis morgens, genügend trinkst, auch jetzt morgens, wo du zum Schluss isst nochmal, so das ist jetzt heute Viertel nach 5 zum Beispiel. Bis dahin kannst du essen. Damit hast du dann komplett dein Wasserhaushalt auch gefüllt. Ne? Also Training ist kein Problem und ich freue mich schon mal, heute letzte Trainingseinheit. Lange kein Video gedreht. So, jetzt fange ich mal die Einser an mit 150. Tüdüt. Okay. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün tekrar uzun zamandan sonra bir video çekmeye karar verdim. O da neden? Ramazan ayındayız. 5. günü Ramazan ayının. Oruçlu antrenman yapması çok iyi. Yani o kadar sıkıntı bir şey yok. Dert etmeyin. Antrenmanınızı yapın. Çünkü iftarda yiyorsunuz ve sabah sahurda da yiyorsunuz. Yani günde iki sefer zaten yediğiniz için herhangi bir eksiklik oluşmuyor. Ve su miktarına dikkat etmeniz lazım. O yeme içme müsaadesi olduğu vakitte su miktarını iyi almanız lazım kendinize. Ama antrenmanı bırakmayın. Antrenmana devam aynı tempoyla. Bugün son antrenman yapıyoruz. Çünkü cumartesi günü bölgesel bench press yarışmasına katılacağım. Dualarınızı beklerim. İnşallah bugün böyle bir test yapacağız ufak. Ufak yani o kadar bir güçlü çünkü koronayı atlattık. Hamdolsun sağ salim. Tekrar toparlanmak da bayağı bir zorlaştırıyor yani. Koronadan toparlanmak da o kadar kolay değil. 150 ile yaptık bir tane. 160, 170 öyle devam edeceğiz. Yarışmada da inşallah açılışı 170 ile yaparız. Oldu güzel kardeşlerim. 160 şimdi. Evet arkadaşlar, 160 kilo pause iyi çıktı. Zaten açılışı ne demiştik? 170 ile yapacağız. Ya yeni işe başladım. Gece 12 saat çalışıyorum. 3,5 saat uyudum. Ama iyi hissediyorum kendimi. 170 sırada arkadaşlar. Ya.
Evet, çok kıymetli arkadaşlar. Powerlifting cemaati, son setimi yapacağım. Aslında düşünmüştüm 170'e kadar yapıp bırakayım. 180'i de denemek istiyorum. Çünkü zaten hani büyük bir hazırlık yapamadık, yapmadık. Antrenmandan böyle. Bir de bu mübarek ayda bir yarışma yapalım. O da hatıramız olsun böyle diye. Son set 180 kilogram. Deniyoruz arkadaşlar. Entschuldigen, immer für bauchfrei. Leider habe ich meinen Gürtel nicht umgemacht. Tut mir leid. Der Kameramann ist auch schuld. Jetzt mache ich auch mal einen letzten Satz. Ich habe heute schon zu viel gemacht.
Anstrengend, die Leute festzuhalten.
Okay. Değerli arkadaşlar, kusura bakmayın. Tişört kaymış, göbek dışarı çıkmış. Af buyurun yani bunun için. Ama bu videoyu yine de yüklemek istedim. Kemeri takabilirdik falan, geç kaldık. Şimdi bütün aynı antrenmanı tekrar da yapamayız. Fazla da yapmış olduk. Aslında 170'e kadar, açılışa kadar yapıp bırakacaktım. 180'i de denedik. Pauzeli. 180 iyi, fena değil yani. Çıkar inşallah o da. Şimdi son bir back off set yapacağız. Aslında gereksiz ama ben alıştırdım kendimi böyle. 2 gün ara vereceğim. Bugün çarşamba, perşembe, cuma ara vereceğim. Cumartesi öğleden önce yarışma var. Peki, 140.